Biz Hayat Holding'iz. 87 yıldır bizi biz yapan sayısız değerimiz var. Ama duymaya alışık olduğunuz değerlerden değil bizimkiler. Mesela kimi için dünyanın dördüncü büyük bebek bezi üreticisi olmamız bir değer. Bizim içinse annelerin yüzündeki mutluluğa değer. Kimilerine göre dünyanın en büyük temizlik kağıdı üreticilerinden olmak eşsiz bir değer. Bize göre hayatınıza dokunmaya değer. Bazıları için dünyanın dördüncü büyük ahşap bazlı panel üreticisi olmak bir değer. Bizim içinse dört duvarı yuvaya dönüştürmeye değer. Kimi için hijyenik pette global bir oyuncu olmak güçlü bir değer. Bizim içinse Nijeryalı genç kızın özgüvenine değer. Kimileri için dünya çapında bir şirket olmak büyük bir değer. Bizim içinse 100'den fazla ülkede bayrağımızı gururla dalgalandırmaya değer. Şimdi de hayallerinizi gerçekleştirmenize destek olmak her şeye değer diyoruz ve sizi Türkiye'nin ilk lisanslı dijital bankası Hayat Finans'la tanıştırıyoruz. Hayat Holding size değer.